Evet arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Bir tane videom var benim. Şey açma, onun devamını göstereyim size. Hiç böyle boş bırakmayayım dedim. Hemen M468'e bakacağız. Cehennem diye şey var. Refleks var. Korsan mor refleks var. Ve böyle böyle işte. Ben de dediğim şeyden bundan bir sürü var. Köpek balığı çıktı falan çıktı. Milan çıktı. Hoppa. Güzel ejder kilit sayacı çıkmış bir de, ben onu bir beğendim. Keşke ve yeni şey silah.